Ya şu var şimdi, yani Trabzonspor ayağına kadar gelen bence turu kaçırdı yani. Çok daha dikkatli, çok daha ihtiyatlı, çok daha yani biraz şansı olsaydı Trabzonspor'a bu maçlardan istediği neticeyi alabilir diye düşünüyorum ben. Ama tabii ki maça şöyle bir baktığımız zaman hani nasıl deriz böyle gece futbolumuzun iki devi Trabzonspor Fenerbahçe var ya, artık UEFA Şampiyonlar Ligi'ni elemelerinde veda etmelerinin ardından Türk futbolu artık 27 yıllık seri Türk futbolunun artık sona erdi tabii rahatlıkla diyebiliriz. Trabzonspor'un kötü mü oynadı? Bence kötü oynamadı Trabzonspor. Ama kazanmak için de o direnci, eforu ve gayreti gereği gibi gösteremedi. Yani öyle zamanlar oldu ki rakip topla oynarsan, topu çevirirken, tempoyu düşürürken veya tempoyu yüksek tutarken Trabzonspor buna bir hamle ve bir mücadele etmedi diyebiliriz. Esasında zaten bu tür maçlar hatta fiziki kondisyondan ziyade her zaman söylediğimiz gibi yani moral kondisyon ve motivasyon gerektirir. İşte Trabzonspor değil ama Kopenhag bence moral kondisyon ve motivasyon yönünden tam ve eksiksiz bir oyuncu grubuyla bu maçı hazırlıklarını yaptı. Tabii bunu da yaparken Trabzonspor'un oyununu çok iyi inceledi ve eksik taraflarını, kötü, yanlış yönlerini veya kuvvetli ve güçlü taraflarını çok iyi tespit etti ve gerekli önlemleri de aldı. Oyun temposunu pas ve pres yaparak sürekli kontrol altında tuttu diyebiliriz. Tabii Trabzonspor'un bu elenmesinde yani öyle veya böyle derken de yani Hamsi'nin olmayışı, Visca'nın sakatlanması, Peres'in olmamayışı, Hüseyin'in, Serkan'ın, tabii bugün Trabzonspor eksik kadroyla oynadı ve burada bu da Trabzonspor'un oynattığı futbolu olumsuzlaştırın da altını çizmemiz gerekiyor. Ancak şurada Trabzonspor eleyebilir diyelim ama çok büyük iki hata yaptı diyebiliriz. Bunlardan birisi Kopenhag'ın Trabzon'a gelmeden önce savunma yapacağını ve kontratakla futbol oynayacağını artık bunu cümle alem Trabzon'da biliyordu. Yani kalabalık savunmayı çözebilmek için, kalabalık savunmayı açmak için ne türlü metotların yapılacağını artık bilmesi lazım Trabzonspor'un. Eğer Trabzonspor bunları yapıp da rakibi aksiyon sahası yani hareket alanına çıkaramıyorsa yapacağı iş uzaktan şut çekmeydi. Bunu yapacak olan Trabzonspor'un şu anda bir futbolcu var. Bakasetas. Bakasetas'ın oyuna geç girmesi zaten Trabzonspor'un bence neticesinde biraz olsun farklılık yarattığını diyebiliriz. Yani o negatif yönde farklılık yarattığını söyleyebiliriz. Bir ikincisi de ya maçın 0-0 gidiyor. 1-0 sana gerekli Diyelim neticeni alacaktın. Ondan sonra uzatmaya falan filan girecek. Yani son 15-20 dakikasında eğer Trabzonspor yerden giremiyorsa pozisyona Hugo'yu oyuna alıp yüksek toplarla gol ve pozisyon yaratma eylemine girmesi lazım. İşte Trabzonspor bu iki noktayı pek önemsemedi ve yapmadı. Dolayısıyla da istenilen ve beklenilen goller diyelim, pozisyonlar ve hücumdaki oyun şekli gereği gibi oturmadı diyelim yani. Yani 2-1 galibiyetin ilk maçta Kopenhag'ın özellikle ilk maçtaki 2-1'lik galibiyetin avantajını koruma stratejisiyle oyuna başladı Kopenhag. 10 kişi savunma yaptı, biraz önce söyledik. Kontratak pozisyon arayacağının altını çizdik. Kalede tek kale oynadı diyebiliriz ama oyuna kötü görünmesi hiçbir etkinlik yapmadı yani bir yerde. Enis'ten olsun, Djaniny olsun, Cornelius olsun, Denswil olsun, Trabzonspor özellikle ilk yarı pozisyonlar buldu. Ha bu pozisyonlar şanssızlık mı, beceriksizlik mi desek bilemiyoruz ama son topa son temastaki yetersizlik burada apacık belli oluyordu. Öyle veya böyle Trabzonspor bir ilk maçta yenildi, ikinci maçta berabere kaldı. Biraz daha dikkatli olsaydı ve şanslı olsaydı eleyebilirdi, yenebilirdi, eleyebilirdi diyoruz. Artık Avrupa Kupası maçlarında yönümüz artık Avrupa Kupası maçlarına dönüyor tabii ki. Vallahi şimdi 5 üzerinden <laughs> 10 üzerinden mi? 5 üzerinden vereceksen 2 veririm. 10 üzerinden vermek istersek 5 veririm. Ben bir tık daha geri diyebiliriz. Çünkü niye? Eğer Trabzonspor kötü oynayıp kazansaydı şahane ama kötü oynamayıp kaybetti. Onun için yani bir orta bir şekilde diyebiliriz. Yani onun üzerine 5 falan diyebiliriz. Eğer Trabzonspor fazla görünmüşse istatistikte bu Trabzonspor'un yana ve geriye oynamasından kaynaklanıyor. Yana ve geriye oynayınca tabii adam zaten bırakmış, savunmaya çekilmiş. Ne yapmış? Al kendi orta sahanda topu yana oynamaya çalış. Efendime söyleyeyim, savunmaya doğru dön. Benim çıkmamı bekle, gelmem buraya ben diyor sana. Ama sen bunu anlamadın ve ona göre önlem ve almadın. Eğer Trabzonspor bunu anlayıp da veyahut da görseydi, görebilseydi, taraftar gözüyle değil bile teknik adam gözüyle bunu görebilseydi ve ona karşı gerekli önlemleri almış olsaydı, taktiği vermiş olsaydı müsabaka içerisinde Kopenhag savunmasını zaten bir gol yeseydik savunma ister istemez açılacak. Neden açılacaktı? Çünkü gol atmak mecburiyetine kalacaktı. O sırada Trabzonspor istediği gibi ofans döneminde gerekli şekilde oynayabilirdi. İşte bunu yapmadı Trabzonspor. Ya yatay futbolu tercih etti. Böyle maçlarda yatay futbol tercih edilir mi? Çünkü sana gol ve netice lazım. İyi netice lazım. Sen yatay futbol oynuyorsun yani asimetrik, simetrik oyundan çıkıp asimetrik futbola dönmen lazımken simetrik oyunda ısrar ettin 90 dakika. İşte ben bunun için Abdullah'ın Avcı'nın transfer not ortalamasını pek yukarı çıkartmıyorum bu maçta. Şimdi şu var şimdi tabii ki Hafta sonu Galatasaray'la var ama ondan sonra da Adana Demirspor ve Gaziantep maçları var ya. Trabzonspor ilk geçen hafta dedi ki ilk 4 maçı çok önemli dedik ama şimdi 3 maçı çok önemli. Yani hem Galatasaray hem Adana Demirspor Adana'da bir de Gaziantep yani maçları. Çünkü şu an Gaziantep lider mi nedir? Şimdi yani tabii bunun için Trabzonspor belki bu rakiplere karşı 3 diğer maçlarına pek istenilen başarıyı alamadı. Ama yani bu gibi zorlu maçlar, zorlu görselde bu namzet maçlar Trabzonspor'un bence hazır olmadığını gösteriyor. Biz her zaman ne derdik sohbetlerimizde? Trabzonspor'un bu kadrosu yerli, Türkiye için yeterli ancak edin ötesinde çok değil. Yani kadrodan fazla ve fuzuli oynanmadan bir bilmediğin iki transferi olmadı, üç transfer yaparsan Trabzonspor Avrupa'da da başarılı olur. Ama biz geldik Trabzonspor'un sağ bekini, sol bekini, santraflarını, bak bir tanesini demiyorum, ikisini de orta sahadan, ofanstan, yani ileri üçten adam değiştiriyorsun. Trabzonspor'u özünden, yani geçen şampiyonluğundan, şampiyon kadrosundan uzaklaştırıyorsun. Böyle bir kadronun, böyle bir sporcu topluluğunun neye ihtiyacı var? Uyuma, zamana ve sabra ihtiyacı var. Ama bizim şimdi burada <laughs> uyum yok. Çünkü şampiyon takım, şampiyon takıma karşı, Danimarka'ya karşı oynuyor. Sen burada bu takımdan oynamışsın, adam yerleştirmişsin buraya. Ki ona karşı galibiyet veya da başarı arıyorsan bu olmaz. Burada avantajlı görünen şey rakip takım. Adam bak 4 tane sporcu bırakmasına rağmen 2 sporcu tercih etti ve diyor ki Kopenhag basınında ben eğer Trabzonspor'u elersem, yenersem demiyor, elersem yapacağım transferlerle gruplarda daha başarılı olacağım diyor. Biz bunun tamamen tersini yaptık. Kadroyu yabancılar, kadroyu yeni futbolculara doldurduk. Eski şampiyon olmuş o kadroyu nüvesini, anlayışını, ruhunu bozduk. Dolayısıyla Trabzonspor'un bu yapmış olduğu ve buraya kadar gelmiş olduğu ve almış olduğu skorlara baktığımız zaman ben başarısız olduğunu söylemiyorum. Ne diyoruz? Trabzonspor belki iyi oynamadı ama başarılı. Niye? Yenilemiş bir kadrosu var yani. Bu kadar rotasyona ihtiyaç yok diyorum ben Trabzonspor'da. Yok yani sağ bek, sol bek bunlar Trabzonspor'u Türkiye'de taşıyabilecek, efendime söyleyeyim Avrupa'da yüksek at atabilecek futbolcular değil. Yani sol Trezeguet falan filan bunlar artık bilmiyorum yani. Tabii teknik olarak bakmamız lazım. Teknik olarak baktığımız zaman Trezeguet'in oynamama nedenleri var tabii ki. Visca'nın sakatlanmasına rağmen mesela oyunu oynadığı zamanlardaki başarısızlığı var. Bunlar hep nedenleri birbirine bağlıdır bu modern futbolda. Trabzonspor şu anda kolektif kombine futbol oynamıyor. Sporcunun yeteneklerine dayanak futbol oynadığı için Onun için her maç, oynayacağı her maç mutlaka ve mutlaka formda başarılı oyun sayısını yükseltmesi lazım. Miktarını yükseltmesi lazım. Bakıyoruz her maç bu aşağı gidiyor. Onun için alınan sporculara takviye diye bunlar alındı. Bunlara Trabzonspor'un o eksik ve aksayan yönlerini tamir edemediği için yani o çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz yani bunlar. Bence eskileri <laughs> daha iyiydi. Çünkü niye? Şampiyon oldular canım Trabzonspor. 36 yıl sonra Trabzonspor şampiyon yaptıkları için o kadro daha iyiydi diye düşünüyorum ben.